Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla beraberiz. Elçin Sangu ve partneri Barış Arduç'la yeni bir videoda hoş bulduk. Kiralık Aşk dizisinin başarılı oyuncuları Elçin Sangu ve partneri Barış Arduç'tan göz kamaştıran güzel kareler geliyor. Kiralık Aşk dizisinde bir araya gelen başarılı oyuncular birçok dizilerde başarılı oyuncu olarak yer aldılar. Dizilerin sevimli oyuncusu olan başarılı oyuncuların yeni projelerini, yeni dizilerini beklemekteyiz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.